İlk tohumu attık bu sene 2021'de. Biraz geceler serin geçiyor ama işlem yoğun bir şekilde ailecek devam ediyor.
Ne gibi işlemler yapılıyor şu an?
Şu anda traktör içinde bulatma yapıyor. Tavaları düzenliyor. Bir gün sonra da tavalara su vereceğiz. Aman, pardon, tohum atacağız bir gün sonra. İşte periyotlar devam edecek. Arkasından bir 10-12 gün sonra ilaçlama derken.
Hava soğuk oluyor. Etkiliyor mu soğuk olması? Nasıl?
Soğuk gece yani aşağı yukarı 7 derecenin altına düştüğü zaman tohum çimleme yapamıyor. Tohum çürüyor. O bizi çok kötü etkiliyor. Tekrar tohumla mücadele başlıyor falan.
Ne kadar bir alanda ekim yapılıyor?
Bu sene bizim 4 kardeş yaklaşık 320 dönüm arazide çeltik ekimi yapıyoruz.
Hasatı?
Hasata Eylül ortalaması yahut da işte Eylül sonu gibi başlayacağız hasata.
Ya işte her şey mevsime bağlı. Mevsim yani serin gitti mi sıkıntı oluyor pirinçte. Biraz da bizim bölge Karadeniz bölgesi illa da serin oluyor. O da etkiliyor tabii ki hasadı yani geciktiriyor. Verimde de sıkıntı oluyor yani verim oranında dekara.
Yani geçen seneye göre geçen sene nasıldı? Sanki kuraklıktan
Geçen sene bir önceki seneye göre biraz daha iyiydi. Bu sene de yani Allah bilir, Allah ne nasip ederse.
beklentiniz ne yönde? Beklentiniz ne yönde bu sene?
Dekara ortalama 600 kilo, işte 650 kilo öyle ürün bekliyoruz bu sene. Tabii Cenab-ı Allah ne nasip ederse onu.
Peki bu şey bir senedir bir seneye geçti virüs var. <clears throat> Sizi etkiledi mi bu?
Virüste biz çalışma sahasında bizi etkilemedi de bizi en çok etkileme pazarlamada etkilendik. Yani Cumhurbaşkanımızın dediği gibi de soğanda patateste nasıl gerekeni yaptı. Çeltik'te de TMO'ya el attı. Toprak Mahsulleri Ofisi alım yapacak. Allah razı olsun. Yani yaklaşık bir %30, %40 yani malımızı harcayamadık yani. Fabrikalarda bayağı %70-80 oranında doluluk var. Bu da tabii ki tüketimden geçiyor. Yani tüketim büyük iş yerleri, fabrikalar, lokantalar, bunlarda tüketim olmayınca yeterince o da illadaki bizim üretimimizde sıkıntıya sebep oluyor. 5 kilometrelik bir hattın yaklaşık 1200 metresini tamamladılar. İnşallah bugünlerde teslim edecekler. Geride kalan yaklaşık 4 kilometre kanalında en kısa zamanda yapılmasını istiyoruz, rica ediyoruz büyüklerimizden. Yani su taşıyan kanallarımız berbat. Yani gördüğünüz gibi 1980 yılında yapılmıştı bu kanallar. Tabii ki zamanla, periyotla bu da tahribata uğradı. İnşallah devamını yetkililerimizden bekliyoruz. Geride kalan kanallarımızda yapımını sağ olsunlar, var olsunlar. Emek verdiler. Allah razı olsun. Emeğe geçen bütün herkesten. Ya bu da ne çamur ya, çıkmak bilmiyor ki.